Ne yapıyorsunuz? Telefonumu nasıl kırarsınız siz?
Benimle doğru konuş. Şimdi geç yerine.
Siz ne sanıyorsunuz kendinizi? Okula daha yeni geldiniz.
Odama bekliyorum seni.
Geçmiyorum.
Neyse.
Hem telefonumu kırın sonra da bana emir verin.
Tören bitmiştir. Herkese iyi dersler.
O oldu.
Ay bu kız babasından mı kaçıyormuş?
Aleyna, duyduğumuza göre babandan kaçıyormuşsun. Yoksa bu yüzden mi geldin bu okula? Ne diyorsun kızım sen? Yok öyle bir şey. O mesajı kim attıysa benimle uğraşmak için atmış.
Bilemeyeceğim artık. Babandan kaçıyorsan da söyle, biz koruruz seni.
Kızım kaşınma. Benimle düşman olmak istemezsin. Siz de önünüze dönün, ne bakıyorsunuz?
Komiksin canım. Neyse hadi bay bay. Hocam merhaba, size bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Hocam bu okulda kaçak bulunmak veya saklanmak suç değil mi?
Anlamadım.
Şu telefonunu kırdığınız kızdan bahsediyorum, Aleyna. Babasından kaçıyormuş. Babam beni bulursa çok kötü olur falan filan demiş. Yani sizin başınız belaya girer.
Tamam anladım.
Ben söyleyeyim de.
Çıkabilirsin.
Tamamdır, kolay gelsin. Ne kadar put bir kadın. Tamam anladım, çıkabilirsin.
Gamze gel bir.
Efendim?
Nereden geldi bu mesaj? Sen anlattın değil mi? Yoksa mesajı da mı sen attın?
Hayır, ben kimseye bir şey söylemedim. Yemin ederim söylemedim. Hem ben sana neden ihanet edeyim ki? Nereden öğrenmiş olabilirler? Kim söylemiş olabilir?
Umarım dediğin gibidir. Yoksa seninle çok pis bozuşuruz. Neyse şimdi bana yardım edeceksin. Kimin yaptığını bulacağız.
Tamam olur. Bu arada bu müdürün telefonu falan kırması çok saçma değil mi?
Her şeyin bir zamanı var Gamzeciğim. Onu da halledeceğiz. Ben şu müdürün yanına bir gideyim de.
Babasından kaçan küçük pembiş kız diye bir hikaye yazacağım. Nasıl olur sence?
Sen gerçekten çok kaşınıyorsun Melda. Dikkat et de o kafandaki bandana bir gün boynunda olmasın.
Komik şey seni. Komik.
Bunun babasından neden kaçtığını öğrenmem lazım. Öğreneceğim.
Evet Aleyna. Evet Canan Müdür, özür dilemenizi bekliyorum.
Öncelikle benle doğru konuş. Bak bakayım yüzüme. Bende birinden özür dileyecek yüz var mı?
Öyle mi dersiniz? Ben özür diletirim size, merak etmeyin. Şimdi bana bu telefonu yaptıracaksınız ya da aynısından alacaksınız.
Anan baban yok mu senin? Özel okulda okuyorsun ya, yaptırırlar. Neyse sen annenle babanı bir çağır da bir görüşeyim onlarla. Ver şu telefonu da yaptıracağım.
Annem de yok, babam da yok. Öldü ikisi de.
Başın sağ olsun. Üzüldüm. Hadi çıkabilirsin.
Umarım yarın telefonumu eskisi gibi elime alırım. Yoksa olacakları siz düşünün. Kolay gelsin.
Demek bu okul hakkında söylenenler doğruymuş. Eski müdürün nasıl baş edemediği belli oldu. Neyse ben bu küçük akıllıların üstesinden gelirim. Nasıl öğrendiler bunu? Kim yaptı? Melda nasılsın?
İyiyim Ferit, sen?
İyiyim. Beraber kantine gidip bir şeyler içelim mi?
Olur. Hem birlikte zaman geçirmiş oluruz.
Hadi gel.
Abla kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Bu Melda pisliği seni koridorda yere attı. Nasıl susuyorsun abla?
Ben ne yapabilirim ki? Ben burada çalışıyorum. O burada parasıyla okuyor yani.
Bu kıza haddini bildirmediğimiz sürece bu kız akıllanmaz.
Ben yapamam ki bir şey.
Bu kız hakkında bildiğin bugüne kadar olan bütün her şeyi bana anlat. Gerisini bana bırak.
Olur, anlatayım. Ne içersin?
Bir kahve bir de tatlı olur.
Bir kahve bir de tatlı alabilir miyim?
Kahve makinemize bir arıza var. on beş dakika içinde kahvenizi alabilirsiniz. Eğer istiyorsanız tatlınızla birlikte de verebiliriz.
Tamamdır. Ee, makinede sıkıntı varmış da kahveyle birlikte tatlıyı da o zaman alırız.
E sen bir şey içmeyecek misin?
Yok, benim canım istemiyor.
Okey o zaman. Bu kızın temizlikçiyle de okuldaki bütün herkese bir sıkıntısı var. Bu kız normal değil.
Evet, doğru söylüyorsun. Okulun başlarından beri Selin'le okulun sahipleri gibi davranıyorlar.
E şu an Selin'le yan yana değiller. Neden?
Bilmiyorum. Yapmıştır Selin'e de bir pislik.
Sen git şu Selin'le konuşsana bir.
Olur.
Öğren.
Sen rahat ol.
Sessiz olun. Evet, orta çağı anlat bakalım bana.
Selin.
Efendim.
Siz Melda ile niye artık yakın değilsiniz?
Ne alaka? Her saniye yan yana durmamız mı gerekiyor?
Bilmem. Aranızda bir şey mi oldu?
Hayır, sadece sevgilisiyle daha çok zaman geçiriyor.
Anladım.
Bu Aleyna'nın babasıyla alakalı mesajı kim attı acaba ya?
Ha, o hesap Melda'nın fake hesabı.
Ne? Melda mı atmış yani?
Bilmem ama Melda'nın yani.
Neyse ben seni tutmayayım, görüşürüz. Aleyna, Melda atmış o mesajı.
Emin misin? Kimden öğrendin?
Selin söyledi, o hesap Melda'nın fake hesabıymış.
Ben şimdi o kıza bunun hesabını göstereceğim.
Aleyna dur, nereye gidiyorsun?
Demek sen attın ha. Kızım seni var ya kendi ellerinde öldürür. Ne diyorsun Aleyna? Oğlum bırak saçımı. Bana ve okuldaki tüm herkese o törende attığın saçma mesajdan bahsediyorum.
Yalan mı? Babandan kaçmıyor musun sen? Sebebini söyle de herkes rahatlasın biraz.
Kızım yok öyle bir şey. Bak bu dediğimi kafana yaz. Senden intikamımı çok büyük alacağım. Hep aynı laflar. Senden intikamımı alacağım. Hadi kızım naş naş.
Tamam, kavga etmeyin. Sen ne diyorsun Ferit? Ben mi başlattım kavgayı, ona söyle.
Öyle demek istemedim, özür dilerim.
Tamam, sabahtan beri susuyorsun. Şimdi kavga etme. Ya neyse Ferit. Ben biraz hava alacağım.
Melda. Melda.
Melda ne oldu, iyi misin? Ferit'le kavga ettik. Moralim bozuldu.
Neden?
E şu Aleyna geldi bana saldırdı. Ferit de öyle boş boş izledi. Boş şeyler işte. Takma ya, üzülme. Yakışıyoruz ama değil mi? Çok yakışıyorsunuz.
Ya canımsın.
Hadi gel biraz koridora gidelim. Tertemiz oldu telefon. Telefondaki tüm bilgileri attınız değil mi benim telefonuma? Kolay gelsin. Nöbetçi! Bana Aleyna'yı çağır. Yeni öğrenciler gelmiş. Okulumuza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hangi sınıftasınız acaba? Umarım bizim sınıftasınızdır. Neden sizin sınıfta olalım ki?
Ya bizle arkadaş olmak istiyorlar Melek, sen de.
Arkadaş mı? Umarım oluruz. Hadi biz tutmayalım sizi. Gidin sınıfınıza. Görüşürüz, sağ olun.
Bundan sonra törende telefon falan çıkarmak yok. Al bakalım telefonunu.
Aynen hocam.
Ne asi bir kız. Bana törende yaptığı saygısızca konuşmasının bedelini ödemesine az kaldı. Şu Melek ne kadar soğuk bir kız.
Sana öyle geliyordur. Gayet de iyi insanlar.
Aa, git arkadaş ol istiyorsan.
Ne alaka? Sadece fikrimi söyledim Melda.
Öyle olsun bakalım. Melek ve Cem, siz A şubesindesiniz. Eda, sen de B şubesindesin. Hadi gidebilirsiniz sınıflarınıza. Hoş geldin Melekciğim. Bizim sınıftaymışsın, artık birlikteyiz desene.
Yok ben almayayım, sağ ol.
Benle arkadaş olmamak kötü bir şeydir. Bu okuldaki tüm her şey bizim üzerimizden işler. Anladım.
Selam, ben yeni geldim.
Aleyna! Aleyna! Baba?